Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Pamukta %50 oranında ithalata bağımlı olan Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ile kontrat krizi yaşıyor. Alınan bilgiye göre Amerika Birleşik Devletleri'li üreticiler, siparişlere yetişemeyen Türk iplikçilerle 9 ay önce kontrat yaparak 3 dolardan pamuk sattı. Ancak olmayan pamuğu sattıkları sonradan anlaşıldı. Açığa satış yaptıkları için lojistik sıkıntıları gerekçe göstererek mal göndermeyip 9 ay boyunca sürekli oyalayan Amerika Birleşik Devletleri'li üreticiler, şu anda fiyat 1,5 dolara kadar gerilemesine rağmen kontrat şartlarını suistimal edip 3 dolarlık fiyatı dayatmaya başladılar. Türkiye'nin toplam pamuk ithalatının 3 milyar dolar olduğunu anlatan Ahmet Öksüz, en fazla alımı da Amerika Birleşik Devletleri'nden yapıyoruz. Bu işlemlerde alım kontratları düzenleniyor, bu kontratlara ilişkin olarak Amerika Birleşik Devletleri'li satıcılar zamanında yükleme yapmadı. Bu gecikme 1-2 haftada değil, 8-9 ay, bu satışlarda tek taraflı öyle bir kontrat yapmışlar ki 8-9 ay geçse de almak zorundasınız, üstelik zamanında kilosu 2-3 dolarken bağlanmış, 9 ay gecikmiş mal, hala gelmemiş ve fiyat da 1-5-2 dolara gerilemiş. Aradaki fiyat farkı nedeniyle oluşan zarar 550 milyon dolar civarında, dedi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.